Arkadaşlar merhabalar, hepinize iyi çalışmalar. Bugün sizlere orijinal yayınlarından çok güzel bir üslü sayı sorusuyla beraberiz. Hemen bakalım. Arkadaşım burada bana x kaçtır diye sormuş. Peki benim x'i bulabilmem için yukarıdaki denklemlerden y'yi yok etmem gerekmiyor mu? Evet, buradaki denklemlerden y'yi yok etmem gerekiyor. Nasıl yok edeceğim? Şu şekilde. Burayı üç ile genişleteceğim. Burayı ne ile genişleteceğim? iki ile genişleteceğim. Artık ne oldu? üç x artı altı y eşittir iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri dokuz çarpı beş olmadı mı arkadaşım? Evet. Aşağıya baktım. iki x eksi altı y eşittir iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri dokuz çarpı beş olmadı mı? Oldu. Şimdi ne yapacağım? Taraf tarafa toplayacağım. Taraf tarafa topladığım zaman ne olur? Burası beş x olarak geldi arkadaşım. Y'ler birbirini götürdü. O zaman eşittir'i yazdım. Diğer taraf ne oldu? Bunlar birbirine benzemiyor mu artık? Evet. Yani bundan iki tane oldu. iki çarpı iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri dokuz çarpı beşten iki tane yok mu elimizde? Evet. beş x eşittir iki üzeri dokuz çarpı üç üzeri dokuz çarpı beşe dönüştü. Her iki tarafı beş ile sadeleştirirsem bunlar birbirini götürür. X dediğim ifade iki üzeri dokuz çarpı üç üzeri dokuz olarak gelir. Şıklarda var mı? Yok. Neden? Çünkü kuvvetleri eşit olan üslü ifadelerde tabanları ne yapabilirdim? Birleştirebilirdim. O zaman x dediğim şey altı üzeri dokuz olarak gelecektir. Tabanları nasıl birleştiriyordum? Üstler aynı olacaktı. Aradaki işlemi tabanlar arasında uyguluyordum. altı üzeri dokuz olarak gelecek. Cevabım altı üzeri dokuz. Hangi şıkta vardır? Cevap C şıkkı. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.